Asansöre kapasitesinin üzerinde binmek tehlike demek efendim malumunuz. Pandemiden sonraysa kalabalık bir asansör kabini tek kelimeyle ölümcül. Bu tehlikeleri dikkate almayan apartman sakinleri için ekipler devreye girdi.
Kaç kişi Ha, binerseniz kalırsınız böyle ağırlık.
4 kişiyiz.
Nefessiz kaldık ha.
Gel bakalım anam, ben tutuyorum seni. Ben tutuyorum seni. Gel.
Avcılar'da iki ayrı binadan peş peşe gelen ihbarlar itfaiyeyi harekete geçirdi. İlk ihbar Ambarlı Mahallesi Doktor Sadık Ahmet Caddesi üzerindeki 5 katlı binadan geldi.
Yazmışsınız zaten iki kişiden fazla binmesin.
Yazıyı kendileri yazdı ama uygulamaya gelince sabırsız davrandılar. Sadece 5 dakika daha bekleselerdi başlarına bunlar gelmeyecekti.
Onun üstüne bozuk diye yazalım bari. Şimdi nereden bulacağız asansörcü? Kimse çıkmasa bari.
Kapasitesinin üzerinde yük taşımasını bekledikleri asansörde kalan 3 kadın bina görevlisine ulaşamayınca itfaiyeden yardım istedi.
10 dakikadan fazla kaldık. Asansörcüyü arayalım falan filan derken o da şehir dışında. Hiç aklımıza gelmedi itfaiye.
Ekipler kadınları kısa sürede kurtardı. Mahsur kalanlar arasında bir de yaşlı kadın vardı. Zor anlar yaşadı. Asansörden çıkarılan kadın güçlükle merdivenlerden indirildi.
İki adım. İki adım kaldı. Gel şuraya otur.
İyi misin? İyiyim. Merak etme. Tamam. Geçer şimdi.
Bir süre sonra Gümüşpala Mahallesi'ndeki 5 katlı bir apartmandan da asansör ihbarı geldi. Ekipler bu kez de oraya gitti. Asansörün kapısını açtıklarında şoke oldular.
Kaç kişi?
4 kişiyiz.
Ha, binerseniz kalırsınız böyle ağırlık. Tamam, sakin ol, bir şey yok.
Var mı rahatsızlığı olan?
Evet.
Bir ambulans çağıralım mı?
Uzun süre mahsur kalan 4 genç sağ salim kurtarıldı.
Servis yok. Eksilde kaldık ya. Arıyoruz arıyoruz kimse açmıyor.